Evet arkadaşlar, merhaba. Aytekin'le bugün ikinci setimizi yapacağız. Evet, bu ne anneciğim? Av.
Allah.
Av. Bu at.
A, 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 A.
At. Evet. Ay.
I, M, M,
Ev. Et. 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 Ağzıma bak. Güneş mi geliyor? Tamam, perdeyi kapatayım, bekle. Evet, devam edelim. Bu et. Et de. Et. El.
M,
El. İp. Ağzıma bak. İp.
A,
İp. Neymiş Aytekin?
M,
İp. Ağzıma bakar mısın be? Ağzıma bak. Hadi bak, yaparsak seni parka götüreceğim.
M, M, M,
Söz verdim. Hadi. İp. İp de parka gidelim. İp. İp. İp.
E,
İp.
E,
Aferin sana. İn.
E, E, M,
İn. Bunu da söyle, parka gidelim. İz.
I,
İz. Ot. Ağzıma bak. Ot. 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 Hayır, bitince parka gideceğiz. Bitmedi ki. O zaman diğer kitabımıza bakalım. Ok. Hadi diğer kitabımıza bakalım. Sekizincisindeyiz. Ham.
Ham,
Bom.
Mom,
Cam.
Cham, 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 Kum,
Cam. Çam. Kum. Hap.
Ha,
Hap.
Ka, Ka,
Sap. Tamam, parka gideceğiz. Bitirelim. Sap. Sap.
A, Ş, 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 Ş,
Aytekin ağzıma bak. Yeşil, evet. Aytekin ağzıma bak. Ağzıma bak. Sap.
Ş,
Sap. Sap.
Ş,
Sap. Evet, aferin. Kalp.
K,
Kalp. İp. Ağzıma bak. İp. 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 Hadi söyle, parka gideceğiz. Daha yeni söylemiştin. İp. İp. Bak, ağzıma bak.
A, M,
Aytekin ağzıma bak. Parka gideceğiz söylersen. İp.
Evet, el. İp de anneciğim. İp. İp. Söylersen parka gideceğiz. İp. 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 Anneciğim söyler misin? Hadi başka bir şey söyleyelim. Tamam o zaman. Jip.
S.
Jip. Jip.
S.
Jip.
S.
Bu cep.
Ç.
Cep. Çöp.
Ş.
Top.
H.
Turp.
Q.
Turp. Turp.
U.
Tüp. Aytekin. Tüp. Söylersen parka götüreceğim. Bunları söylemezsen daha çok gecikiriz. Tüp. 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 Tüp desene. Tüp. Tüp. Hadi tüp de parka gidelim. Tüp. Küp. Küp. Av. Hadi söyle gidelim. Av.
A.
Av. Ev.
U.
Dev.
T.
Dev.
T.
At.
A. A.
Tamam öyle değil ama at diyeceksin. Ayağını indir. Ayağını indir anneciğim. Düzgün otur. At.
A. A.
Et. Et.
A. M.
Jet.
A. M.
Neydi bu? Jet.
S.
Jet.
K. K.
Çit.
Ç.
Çit. Çit.
T.
Ot. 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 Evet, bu ne anneciğim? Ot.
O.
Ot. Ot. Bot.
P.
Bot. Şort. Şort. Süt.
Ü.
Büyü değil, süt.
Ü.
Süt.
B.
Üç.
B.
Üç. Tam büyüğü geçtik, üç.
B.
O zaman gitmiyoruz. Üç.
Ş.
Koç. Koç.
Ş.
Koç.
K.
Koç. On.
O.
Un.
U.
Çan.
Ş.
Çan.
Ş.
Kan.
K.
Fön.
Ş.
Tas.
Ş.
Kas.
K.
Kas. Oturur musun? O zaman gitmiyoruz Aytekin.
A.
Kas.
K.
Evet, kas. Tamam. Pis. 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 Söyle. Pis. Hadi söyle gidelim. Pis de. Pis de gideceğiz. Pis. Pis. Ağzıma bak. Pis. Söyle. Cips. Kaz. AYTEKİN hadi. Kaz. Bez. Bez.
O. M.
Sende de var, evet. Hadi diğer kitabına bakalım. Mama.
Mama.
Meme.
M.
Maymun.
O. M.
Tamam, sonra alırız onu. Hadi maymun. Gitmiyoruz o zaman AYTEKİN.
A. A. A.
Senin makasın vardı. Kamyonu. Maymun. Söyle. Maymun.
A. M.
Maymun da anneciğim. Maymun. Söyle. Maymun. Hadi. Maymun. Neymiş? Maymun. Söyle. Baba.
Ba. Ba.
Bay bay.
Ba. Ba.
Bebek.
B. B.
Bebek.
B. B.
Berber.
Ba. Ba.
Berber.
Ba. Ba.
Ağzıma bak. Berber.
B. B.
Düzgün söyle. Berber. Ağzıma bak. Ağzıma bak. Berber. Biber. Söyle. Söyle. Parka gidemeyiz o zaman.
Ka.
Biber.
Ka.
Hadi. Bomba.
Mama.
Bomba.
Mama.
Paspas.
Papa.
Pembe. Söyle.
Bo.
Pembe.
Bo.
Tam bombayı sonra. Pipo.
B. Bo.
Pipo.
B. Bo.
Pipet.
B. B.
Pipet.
O. Ş.
Pinpon.
B. M.
Ağzıma bak. Pinpon.
M.
Pinpon.
B.
Pinpon.
M.
Popo. Popo.
P. P. M. M. B.
Senin de var popon. Pon pon.
P.
Pompa.
P M M
Pompa. Fırfır.
F F
Tahta.
H S
Tahta.
S S
Tahta.
S
Düzgün otur. Düzgün otur, gidiyorum o zaman. Tartı.
K
Tartı. Tamam, parka gideceğiz. Bitirelim. Tartı. Söyle. Söyle. Tartı. Testi. Hayır, böyle yaparsan gitmiyoruz. Olmaz, gitmiyorum o zaman. Tırtıl. Tırtıl. Gitmiyorum o zaman parka AYTEKİN. Aha, bu kim? Dede.
D D D D
Dede. Düdük.
B B
Düdük. Düzgün otur. Düdük. Neymiş? Düdük. Gidiyorum ben. Düdük. Düdük. Küstüm AYTEKİN sana. Gidiyorum ben. Tamam, park yok sana. Parka götürmeyeceğim seni. Seni parka götürmeyeceğim.
K K K
Götürmeyeceğim. Götürmeyeceğim. Ay, ayağını içeri dışına sok. Düzgün dur. Düzgün dur. Hadi. Bekliyorum. Üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç. Heh. Düdük. Düdük. Söyle. Düdük. Çek çek.
S C C C
Çek çek. Çiçek.
S S
Çiçek. Çi sonra çek.
S
Çiçek.
S
Çocuk.
S
Söyle. Çocuk.
O U
Çocuk. Çocuk. Parka gitmiyoruz. Tamam, anlaşıldı.
M M M M.
Ayı. Söyle. A. A de. A. A de. Parka götürmüyorum seni. Ayı.